Bu eğitim, elle kaldırma ve taşıma işlerinden kaynaklanabilecek riskler ve bu risklere karşı alınabilecek önlemler hakkında bilgilendirme yapılması amacıyla hazırlanmıştır. Çalışma hayatında elle taşıma işleri, elle taşıma işleri yönetmeliği ile düzenlenmiştir. Bir veya daha fazla çalışanın bir yükü kaldırması, indirmesi, itmesi, çekmesi, taşıması veya hareket ettirmesi gibi işler esnasında işin niteliği veya uygun olmayan ergonomik koşullar nedeniyle özellikle bel veya sırtının incinmesiyle sonuçlanabilecek riskleri kapsayan nakletme veya destekleme işleridir. Yönetmeliğe göre işverenin yükümlülükleri, elle taşıma gerekmeyecek şekilde iş organizasyonu yapmak ve yükün uygun yöntemlerle taşınmasını sağlamak, elle taşımanın kaçınılmaz olması durumlarında taşıma risklerini azaltmak için gerekli önlemleri almak, yükün özelliklerini de göz önüne alarak gerekli güvenlik önlemleri almak, çalışanların iş sağlığı ve güvenliği eğitimlerinin yanında işe uygun eğitimlerini aldırmak olarak özetlenebilir. İşveren, işlerin sağlıklı ve güvenli yürütülebilmesi adına elle taşıma ve kaldırma işlerinde bulunan risk faktörlerini iyi değerlendirerek önlemler almalıdır. Elle taşıma kaldırma işlerinde kritik risk faktörlerini itme, çekme, kaldırma ihtiyacıyla fiziksel güç gereksinimi gerektiren yükler, bireysel duyarlılık, yaş, hastalıklar, çalışma pozisyonu, dönme, eğilme işini yapan çalışanlar, yükün bulunduğu, bırakıldığı yer, zemin ve ortam koşulları olarak sıralayabiliriz. Yükle ilgili risk faktörleri ise yükün çok ağır veya büyük olması, kaba ve kavranmasının zor olması, ağırlık merkezinin değişken olması, yükün yerde veya yüksekte olması, yükün yere ya da yükseğe bırakılması olarak belirlenebilir. Çalışanla ilgili risk faktörleri, yük kaldıran veya taşıyan çalışanın aşırı şişman veya zayıf olması, kas iskelet hastalıklarının bulunması, çok genç veya yaşlı olması, bel dostu olmayan çalışma koşulları, elle taşıma ve kaldırmaya bağlı olarak gelişecek sağlık sorunlarında belirleyicidir. Ortamla ilgili risk faktörleri, yük kaldırılan veya taşınan ortamda yükün bel seviyesinin altında veya üstünde bulunması, yükün bırakıldığı yer, zeminin eğimli, engebeli veya kaygan olması, aydınlatma, ısıtma ve benzeri koşulların yetersizliği, elle taşıma ve kaldırmaya bağlı olarak gelişecek sağlık sorunlarında belirleyicidir.
Yük kaldırma ve taşımaya bağlı olarak en sık etkilenen bölge omurganın bel bölgesinde yer alan kaslar, bağ dokuları, diskler ve omurlardır. Omurgamız 7 boyun, 12 sırt, 5 bel, 5 kalça ve 4 kuyruk sokumu omuru olmak üzere 33 omurdan oluşur. Her iki omur kemiği arasında disk adı verilen omurganın esnekliğini ve kemik yüzeylerin birbirine çarpmamasını sağlayan silikon benzeri yapılar, destekleyici oluşumlar bulunur. Yük kaldırma ve taşımaya bağlı olarak meydana gelen bel ağrısı, üst solunum yolu enfeksiyonlarından sonra toplumda en yaygın görülen ikinci sağlık sorunudur. Toplumda yaygınlığı %60-90 arasındadır. Bel ağrılarının yaklaşık %80'i bel bölgesindeki eklem yüzeyleri, kas lifleri ve bağ dokularının zorlanması sonucu oluşan mekanik bel ağrılarıdır. Bel ağrılarının mekanik bel ağrısına nazaran çok daha sınırlı bir bölümünü bel fıtıkları oluşturur. Bel fıtığının oluşumunda bası altında kalan disk çekirdeğinin zamanla diskin çeperini yırtarak komşusu olan sinir dallarına veya omuriliğe bası yapması söz konusudur. Bel ağrılarının çok önemli bir bölümü bel bölgesindeki kas iskelet yapısının zorlanmalarına bağlı olarak gelişen mekanik bel ağrısına bağlıdır. Hastanın şikayetleri bel ve kalça bölümünde gözlenir. Beli tehdit eden durumlar ağır kaldırma, döndürme, öne eğilme, yukarı veya ileri uzanma, itme, çekme ve benzeri durumlardır. Peki yükü doğru kaldırma nasıl olmalı? 1. Planlama yapılmalıdır. Yükün nereye yerleştirileceği sorgulanır. Uygun yardımcı ekipmanlar belirlenir. Yardıma ihtiyacı olup olmadığı sorgulanır. Yük üzerinde engel varsa çıkarılır. 2. Ayakları ve bacakları açarak dengeli olarak yerleştirilir. Eğilirken dizler bükülmeli ve sırt düz tutulmalıdır. 3. Yük sağlam şekilde kavranır. Kollar, bacaklar tarafından oluşturulan sınırlar içinde tutulur. Taşınacak gereçler bütün avuç içiyle kavranıp kollar düz tutulduğunda yük bütün vücuda dağılacağından harcanacak kuvvet daha az olacaktır. Sırt düz tutulmalıdır. Böylece karın bölgesindeki baskı azalacak, diskler üzerindeki basınç eşit derecede olacak ve sırt kaslarının çalışması tehlikeli bir pozisyonda olmayacaktır.
4. Yükü ani itme, çekme ve kaldırma yapılmamalıdır. Yük taşıma hareketi yavaşça yapılır. Kalkarken yükün kontrolünüz altında kalması sağlanır. 5. Yük vücuda yakın tutulur. Dönüş yaparken gövde değil, tüm vücut döndürülür. Yükün ağır kısmı gövdeye yakın tutulur. 6. Yük bırakıldıktan sonra yerleştirme yapılır. Kaldırılmasına izin verilebilen yük limiti, yük gövdeden uzaklaştıkça, bel seviyesinin altına indikçe veya üstüne doğru çıktıkça kaldırılmasına izin verilen yük miktarı azalacaktır. Elle kaldırma ve taşımada sağlık ve güvenlik önlemlerine değindik.